Enes radıyallahu anh şöyle anlatır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ederken yaptığı vasiyetin tamamı şöyleydi. Aman namaza sarılın, ellerinizin malik olduklarının hukukunu gözetin. Canı boğazına gelene kadar, dili dönene kadar bu cümleleri tekrarladı. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle anlatır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden sonra ümmetinin sapıtmaması için benden vasiyeti yazdıracağı bir şey getirmemi istedi. Ben bunları hazırlarken ruhu çıkar endişesiyle ya Resulullah söyleyeceklerinizi ezberler, iyice bellerim dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazınızı kılın, zekatlarınızı verin, ellerinizin malik olduklarının hukukunu gözetin buyurdu. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan gelen diğer bir rivayet ise şöyledir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ederken bana namazı kılmamızı, zekatlarımızı vermemizi, ellerimizin malik olduklarının hukukunu gözetmemizi emretmişti. Ve bir de Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın peygamberi ve kulu olduğuna şehadet getirmemizi emretmişti. Her kim ki kelime-i şehadet getirirse onun vücudu cehennem ateşine haram kılınır buyurdu.